Tek bir şey söyleyeceğim sana.
Çok yanlıştı.
Bak. Senin şu anki ifadelerin, o resimden sonraki o görüntülerin, o şu anki sergilediğin tavırlar çok önemliydi, tamam mı? Sen nasıl bir tavır sergiledin bana şu anda biliyor musun? Her an kopmaya hazırmış gibi tavır sergiliyorsun. Anlatabiliyor muyum sana benim sıkıntımı şu anda? Sen şu anda sergilediğin tavırla ben sana bir şeyleri bitiririm, bitiriyorum diyorum. Tamam mı?
Kaybetme korkusu yok.
Sen de hazırsın. Anladın mı? O ince çizgiyi anladın mı? Yani bu durumun bitmemesi için bir şey yapmıyorsun şu anda. Bir çaba göstermiyorsun. Bitmesi için benim söylediğim şeylerden sonra herkesin ortasında ben böyle bir şey söyleyebilirim.
Söylemiş herkes bunu istemediğini, daha ne yapayım?
Burada kimler ayrıldı, kimler birbiriyle geri barıştı. Anlatabiliyor muyum sana? Heh.
Anlasan sabahtan beri dinlerdin.
Ve sen öyle bir tavır sergiliyorsun ki karşımda.
Ve devam ediyorsun.
Biterse bitsin, biterse bitsin.
Abla ne yapayım artık ya?
Artık ne yapayım?
Vallahi çok bunaldım yani.
Yapacak bir şey yok. Çok mu bunaldın?
Eleyim eleyim.
Bunaldıysan bu bunaldığın için zaten orada 15 dakika oturmuşsun. Değil mi? Benden demek ki yeterli şeyi bulamadığın için, o huzuru içinde bulamadığın için
Ya bunun seninle ilgisi yok Emre.
Baş başa kalacaksın Emre'ciğim.
orada oturmuşsun.
Merakla da bekliyorum neler konuşacağınızı. Bir isim daha var orada, onun da görüşünü merak ediyorum. Ercan, sen de tam böyle boncuğum moncuğum seviyorum ediyorum deyip çok beğendiğin, ilk günden beri gözüne kestirdiğin Ceyda'yla bir ilişki yolunda giderken, Ceyda da baygın gözlerle Ercan Ercan derken bir anda araya Adnan girdi ve o iş bitti. Konuştunuz, ayrıldınız, büyük de bir olgunlukla bunu karşıladın. Ben sana hissetmiyorum dedi. Belki senin birkaç hafta duygularınla oynadı ama o günde rahatladın. Senin görüşünü merak ediyorum. Şu durumda sen olsaydın. Çünkü orada ben seni takdir ettim. Evet, ayrılığı, bak ayıpsız ayrılık ve bir adamın veya kadının ne olduğunu asıl ayrılırken görürsün. Hani gerçek yüzünü, ne kadar çirkinleşebildiğini. O yüzden senin o güzel halin hepimizden, bütün kadınlardan takdir toplamıştı. Onurlu, kadına hakaret etmeden, üstelik de başka bir erkek için olmasına rağmen ayrılma. Şimdi senin görüşünü alacağım. Ne diyorsun bu son duruma? Emre yerinde olsan ne yaparsın?
Yani burada öncelikle işte lafa şöyle başlayayım. Erdem'in çok güzel bir sözü vardı. Bir resmi yapboza bölersen o yapbozun her parçasını birleştirdiğin zaman o resim anlam ifade eder. Ve ben de şu an sabahtan beri izlediğim tavırlar, gerek Emre'nin, gerek arkadaşlarımızın yorumları, gerek gelinler evindeki arkadaşların yorumları ve Ayça'nın tavırlarını gözlemlediğim zaman Ayça'da ben çok farklı bir şey beklerdim. Çünkü benim bildiğim Ayça, Emre'yi kaybetme korkusunu hissettiği an çıldıracak bir Ayça'ydı. Ve şu an o kadar rahat ki ben şaşırdım yani. Ben Emre'nin gerçekten burada sakinliğini, efendiliğini korumasını çok, bak bu çok önemli bir şey. Bu sinirle bu kadar mantıklı konuşabilecek çok nadir insan vardır ve Emre o nadir insanlardan bir tanesi. Ben bu konuda da kendisini takdir ediyorum. Ben bu kadar sinirliyken belki de bu kadar rahat ve mantıklı konuşamazdım.
Yani şaşırdım. Olmaması gereken bir durum değil 15 dakika. Senin 15 saniye bile orada durman, Eser'in de dediği gibi aynı karede olman bile başlı başına bir hata. Bunun hiçbir açıklaması olamaz. Ben de Emre gibiyim. Kafamda en ufak bir soru işareti olacak bir insan değilim ben. Ben evin kapısını çekip işime gittiğim zaman aklım evde kalmayacak. Ben böyle bir insanım. Benim bu konuda devam ederim veya etmem demem çok yanlış olur. Çünkü bu sizin hayatınız, sizin duygularınız. Aranızdaki duyguları ben bilemem ne kadar yoğun duygular. Ama benim nacizane fikrim başlı başına fotoğrafın yayınlanmasından şu saate kadar, şu saniyeye kadar Ayça yaptığın her şey yanlış kardeşim. Seni ne kadar sevdiğimi, saygı duyduğumu biliyorsun. İlişkinizi de her defasında takdir eden insanlardan bir tanesiyim. Ama kusura bakma kardeşim, dost acı söyler. Maalesef hatalısın burada baştan sona.
Son olarak Mehtap, sen iyi arkadaşsın Ayça'yla. Burada hepinizden ricam başından. Az sonra efendim Emre ve Ayça baş başa kalacak. Zaten Ayça bunu Emre'ye borçlu. Emre'nin de herkesten çok açıklamaya hakkı var bu açıklamayı dinlemeye. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Ama burada Mehtap bak başında ne dedim görüntüleri izletmeden? İnsani, vicdani duygularla yaklaşın bu olaya. Hiçbir zaman kıskançlığı, rekabeti, başka duyguları katmayın. Ve ikisi için doğru olan ne varsa onu konuşalım.
Emre bence biraz elini yüreğine koy. İkiniz de 3 aydır gözümüzün önünde güzel bir şey yaşıyorsunuz. İnsanlar dışarıda eski insanlarla karşılaşabilir. Oturmuş karşılıklı bir şey içiyor da olabilir. Farklı farklı bir fotoğraf değil. Karşılıklı oturan iki insan var o fotoğrafta. Abartılacak bir şey yok bence. Lütfen elini yüreğine koy. Burada aylardır sevdiğim bir insan var karşında. Fevriliğini, sinirini, her şeyini anlıyorum. Ama yaşadıklarınızı bir anda silip atmayın.
Tamam, bu son mesaj güzel ama herhangi bir insan değil o.
Evet.
Şuraya ben o çiçekleri verdim, eliyle almadı. Aldığı zaman da çöpe fırlattı.
Öfkeyle kalkmayın.
İzlemeye tahammül edemedi. Yani herhangi bir eski dost, eski arkadaş, herkesin vardır muhakkak saygı duyduğu eski ilişkileri veya öyle kişiler. Ama bu o mu? Sen böyle mi yapardın Mehtap? Şimdi çevir aynayı.
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Senin sevgilin 3 aylık
Kendini bir yerine koy diyor.
Ya konu fotoğraf değil ki be kardeşim.
geldi böyle fotoğrafı. Bu anlattığın gibi mi?
Gelen fotoğrafta bir şey yok ki. Karşılıklı oturan iki kişi var. Yani açık, umuma açık bir yerde.
Doğru kişiler mi bu oturan kişiler? Oturması gereken kişiler.
Kişiler yanlış olabilir. Bu kişi zaten yanlış olduğu için geçmişte kalmış bir insan ve şu an çabalıyor, bu ilişkiyi bozmaya çalışıyor. Anladınız mı?
Diğeri de çanak mı tutuyor ama?
Ben bu ilişkinin bozulmasını istemiyorum.
Oturuyor çünkü. Anladım. Senin mesajını anladım.
Mehtapçığım, sen istemiyorsun da Ayça istemeseydi zaten bu ilişkinin bozulmasını şu anda sergilediği tavırları sergilemezdi bir. İkincisi, orada da oturup karşısında 15 dakika sohbet etmezdi.
Biz 15 dakika diye biliyoruz ama ne yaşandı bilmiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ben sana ne diyorum? Ben geçmişinde sıkıntılar yaşamış bir adamım ve şüphe beni bitiren bir şey ve bu şüpheye düştüğü zaman insanın içerisine o zaman anlarsın, düşerse içine, tamam mı? Sen de evlenmiş ayrılmış bir insansın. Ne yaşadığını bilmiyorum, neden ayrıldın onu da bilmiyorum. Hiçbir şekilde seni bu yüzden yargılamam. Ama lütfen sen de elini vicdanına koy ve kendini biraz da benim yerime koy. Ben bir erkek adamım, tamam mı?
Seni ben düşünüyorum.
Türk örf ve adetlerine göre yetiştirilmiş bir adamım.
Aileni de düşünüyorum.
Tamam mı? Ben Ayça'nın eteği şuradayken şuraya çekildiğinde onu gördüğümde rahatsız olan bir adamım. Bunları da düşün. Bu kafa yapısını da bir düşün. Tamam mı? Ondan sonra sen de elini vicdanına koy. Bir de kendini benim yerime koy, öyle düşün. Olur mu? Ben senin iyi niyetinin farkındayım.
Ben de seninle aynı şartlarda yetiştim. Aynı yerde yetiştik.
Ben senin
Hepsinin farkındayım ama gelen görüntülerde sadece karşılıklı oturan iki insan var. Kötü bir şey yok.
iki insan değil, iki eski nişanlı var. Ve birisinin şu anda yaşadığı bir ilişki var.
Evlilik yolunda.
Ve evlilik yolunda.
Mehtap'ımız
Ve ailelerine karşı el ele tutuşmuş iki insan o ilişkinin kahramanları.
Artı o insan daha bundan birkaç hafta önce aralarını bozmaya kalkıp buraya mesaj
Heh.
Evet.
Video göndermiş bir insan.
çiçek video yolladı. Ya bile bile.
Böyle şeyler yaşandı burada. Sen tamam normal ilk hafta olsa, ilk hafta gelse bu görüntü derim ki yani vardır bir durum bundandır. Ama o kadar çok şey yaşandı ki burada. O kadar farklı şeyler yaşandı ki kolay değil, anlarsınız ama inşallah benim yerime düşmezsiniz.
Emre'cim, şimdi nefes almanız için artık bir vakit tanıyorum. Ayça, bir nefes al. Daha sonra baş başa kalacaksınız. İnan bana sıcağı sıcağına yaşanan şu tavır, şu olay en az oradaki görüntü kadar önemli. Söyle Tankut.
Ya şimdi örf adet falan diyorsunuz da ben New York'ta yetiştim.
Ha pardon Eser.
New York'ta yetiştim ve benim de düşüncelerim sizlerle aynı. Ve sen geçen programda çok güzel bir şey söyledin. Sevgilim beni arasın, ben onu çok kolayca suratına kaparım ama hele bir karşımda göreyim dedin.
Evet, evet.
Ayça da onu karşımda gördü ve ben Ayça'nın hala ona karşı bir duyguları hissettiğini düşünüyorum. Eğer 15 dakika ona sarf edebiliyorsa böyle 15 dakika diyelim.
Bunu geçen söylemiştim bir programda. İnsanın telefon suratına kapanır, yasaklanır, mesaj silinir. Hele bir göz göze gel bakalım o zaman ne yapıyorsun demiştim. Dayanabiliyor musun? İşte dayanıklılık testi bir odur. Bir de onu başka biriyle görmektir. İki dayanıklılık testi vardır ayrılıktan sonra. Bir karşılaşmak, bir de başka biriyle olduğunu öğrenmek. Bakalım Ayça, sana vakit tanıyoruz biraz. Artık halini, tavrını ne yönde olacağına sen karar ver. Bir yetişkinsin. Hanımlar, siz de vicdanen Ayça'ya vereceğiniz öğüt varsa verin. Az sonra efendim Emre ve Ayça bir araya gelecekler. Bu konuyu aralarında çözmeye çalışacaklar. Ben de en az sizler kadar merak ediyorum. İkisini de çok seviyorum. Mutluluklarını istiyorum. Bu evde herkese örnek gösterdiğimiz çift Ayça ve Emre olun. Onlar gibi olun. Böyle çiftler daha çok çıksın. 7 çift var bu evde diye örnek gösterdiğimiz çiftin bu hale gelmesi bizi, hepimizi çok üzüyor. Gerçekten şaşırarak, üzülerek bugünü yaşadık. Kırmızı odalar iptal.
Bugün bir oda varsa o Ayça ile Emre'nin konuşması olacak.
Ya kırmızı oda niye iptal ya?
Aynen görüşeceksiniz abi yine.
Seda Hanım.
Burada kalacak, biz gideceğiz, rahat olun.
Aynen.
Evet, hadi şimdilik hoşça kalın. Bunu sindirelim bakalım. Beyler hoşça kalın.
Gel bir şeyler ye kendine bir gel. Adam sağlıklı sağlıklı bir düşün. Gel.
Yemeyeceğim ya bir şey.
Yanımızda otur.
Yanımızda otur.
Gel şunu bir konuşalım. Gel yanımıza. Benim bile başım döndü artık bu konudan ya. Gel bakayım sen. Olur ya. Görüntü hiç.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.